Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, size Thomas trenlerimi tanıtacağım. Thomas, Percy, e, Ashima, pek net gözükmüyor. Diesel Ten, Charlie, e, bakalım kimdi? Thomas, Thomas, Percy, Rosie, Salty, Gordon, bakın şimdi renkli gözüküyor. Henry, James, Luke, Raoul, Hornby, Hurricane, Gina, Nia, Harvey, Spencer. Arkadaşlar bunlar var. Size daha devamı da var. Ama onları buna sığdıramadım. Arkadaşlar. Hepsinin sesini de biliyorum. Tren sesini. Bazılarınınkini unutmuş olsam da yapabiliyorum. Mesela arkadaşlar bakın, bu Thomas bir numarasıyla meşhur, dünyaya gezmiş. Thomas and Friends Big World Big Adventures filminde. Bu Diesel Ten, size yakından göstereyim. Bak, Diesel Ten. Diesel Ten de şey kötü karakter. Thomas and the Magic Railroad filminde Lady ve Thomas'ı kovalamıştı. En meşhurlarını gösteriyorum size arkadaşlar. Bu Percy altı numara, Thomas'ın en yakın arkadaşıdır. Bu James. James eskiden böyle siyahtı. Eskiden böyle siyahtı James. Ee, arkadaşlar. Arkadaşlar bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.